Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce video kapandı ama nedense ikide bir video kapanıyor. Yusuf
Ya aga nasıl öldüremedim onu ya?
bu sefer video açıklamasını ben yapayım. Benim video kapandı çünkü. Yusuf, senin videoda mı hala sen? Sen videoda mısın?
Yok. Aga ben bir sonraki aga ben iki kişi öldürürsen bir kişi öldürmüşsün.
Arkadaşlar bu videoda en çok kişi öldüren kişi bir sonraki enderliğe geçiyor. Aynı sayıda kişi öldürürsek hasara bakıyoruz. Hasarı en çok hasar kim verdiyse o bir sonraki enderliğe geçiyor yine. Evet, inşallah kapanmaz video yine. Video yine kapanırsa
Aga ben süper enlere geçtim. Gaz aldım ben burada, hazır verdim.
bu sefer videoyu iptal et. Bugünkü videoyu iptal edeceğim çünkü bugün zaten 3 tane video gönderdim.
Oha.
Ama dedim ya sabah video gönderdim diye.
Aga burada gaz güzel gider. Keskin nişancılar gibi.
Oğlum şurada Emz var lan. Ben şuradaki Emz'e de alacağım. Neden sen gitme, ben de alayım.
Şu kul. Aa gerçek işte bu.
Oha! Aa, öldüm. Yok. Oh. Pardon. Heh, geldim.
Şuna oğlum.
Oğlum şurada Cordelius var.
Kalkan veren mi? Hadi bak bak.
Lan oğlum ben öldürdüm sandım, sen öldürmüşsün.
Bak kalkan verdim, kalkan verdim. Bir şey yapamazlar, kalkan verdim. Hadi yaparlar. Aga ben gerek sonra kendi arabaya geçiyorum.
Oğlum sen bir... Neden?
<laughs> Abi bir altı bronz iki olmuş lan. Haberim yok.
Kim?
Bibi bronz 2 olmuş. Ondan haberim yok.
He.
Aga 6 dakika sonra geliyor yeni sezon. Ben ne alsam lan? Şey de alacağım ben.
Tamam, ben de Colt hala duruyor. Var ya şu yeni sezon gelsin var ya, rahatlayacağım yemin ediyorum.
Bayağı hayvan gibi şey yapacağım.
Oğlum bu sezonda Bibi'nin sezonunda bitince gideceğim dükkandan Bibi'nin kostümünü çıkarmaya çalışacağım veya mücevher biriktirip dükkandan alacağım.
Jeton kasacağım. Aga ben taş biriktireceğim aga Baysine alacağım. Aga ben Baysine kalacağım.
Çok sinirliyim.
Bibi mayla.
Çok sinirliyim.
Palyaço.
Çok sinirliyim. <laughs> Çok.
Eşkere.
Ana pis seviye ben de çek gelsin öyle. Abi hayır hayır. Kaç defa bu lan bu?
Çekil lan. Abiniz geldi.
Hadi aga sen de. Şu an.
Şurada biri var. Byron var şurada.
Al. Paket varmış. Dikkat et dikkat et.
Anın. Oğlum Primo çıktı. Ben sonraki
Aga sen bir sonraki enderlere geçeceğim.
enderliğe geçerim. Hadi bay bay.
Tamam ben Mipol alacağım.
Tamam, ben Süper Ender'e geçtim.
Aksesuar da var.
Oğlum ben Daryl alacağım ya.
Aga 4 dakika. 4 dakika sonra geliyor sezon.
Oğlum Daryl nerede lan? Ha, burada oğlum Daryl'ı görmedim lan. Ha, tamam. Oğlum bir de şey yapacağız.
Ne?
Sezon kutusu.
Aa! Doğru lan.
Oğlum var ya, inşallah onun içinden güzel bir kostüm çıkar ya.
Aga ben keşke Edgar'ı 1100 kupaya kassaydım.
Oğlum boş ver ya.
Harbiden ya boş ver zaten gene 1000 kupaya düşecek.
Oğlum var ya, şimdi yapacağım adamları ben.
Aslında ben tak tak yapacağım oğlum, ben aksesuar da var bende.
Hangi aksesuar?
Sersemletme adamları geri püskürtüyor yani.
He.
Bak gördün mü? Bunu kullandım, bunu kullandım.
Uy aldım. Aldım. Uy iki tane.
Ya ben niye mi aldım burada ya?
Oğlum iki tane kill aldım ben şu ana kadar.
Kill alamayacağım ki hiç.
Oh.
Oh ben aldım.
Oğlum ben sonraki aşamaya geçeceğim ki ama. Hayvan gibi kişi öldürdüm ben. 3 3'e 1 oynamışım ben. Hadi bay bay, ben sonraki aşamaya geçer.
Tamam bay bay.
Aa, seninle aynı şeydeyim şu an ben.
Aga 2 dakika.
Destansi. Yemin et. Oğlum ne alsam ya burada? Ben Bonnie alıyorum.
Ben Bibi alacağım.
Ay. Oğlum bu maç bitince yeni sezon geliyor lan. Brr.
Evet.
Oğlum ikimizin de canı aynı birader. <laughs>
Harbiden lan canımız aynı.
Bir de oğlum ya beni Crow diye <coughs> oh.
Beleşçiye bak ya. Beleşçi ya. Şaka şaka.
<laughs>
Şaka yaptım.
Bir de oğlum şurada Chester var. Ananı kit geliyor.
Şomaz aga.
Aa şurada Mandy var.
Aga teklersin.
Bir dakika. Ananı.
Dayan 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 dayan.
Aa.
Tamam.
Niye? Aa ben gizemliye geçiyorum. Ben bir kişi öldürdüm ya.
Aga adamın karakter almam lazım. Bu döküyor beni şu an.
Oğlum ne alayım?
Ne alacaksın? Sakın gri çoraptan ait alma.
Miko. Banana oy ananı.
Ben ne yapacağım dükkanda? Oo, ne yapacağım ama ya?
Obey.
Ne yapacağım ben dükkanda? Nasıl yapacağım?
Oğlum yeni bir takım, yeni bir e-spor takımı mı geldi lan? Şu Lumi'de Obey diye Nita'nın tuttuğu Obey diye bir tane takım şeyi var.
Ben aldım.
Ah. Oğlum şu ananı.
Tamam.
Aa Dyna var şurada.
Tamam. Oğlum ya niye
Şurada Dyna var. Dyna var şurada. Ben Dyna'ya dalmaya giderim.
Tamam.
Ananı.
Oyun geliyor.
Oğlum. Ya.
Tamam aga gidiyorum ben ya. Dükkana gideceğim.
Tamam. Hadi bay bay. Evet. Aha yeni sezon geldi. 27 gün derken. Arkadaşlar yeni sezon geldi bu arada. Şu an dur 500 şey. Evet. Arkadaşlar yeni sezon geldi ama sezon yan. Burada şey yok ama Süper Bro 37. sezona geçtik birader. Arkadaşlar ben burada devam ediyorum. Tek başıma burada devam ediyorum maalesef. <laughs> Başka bir savaşçı seçiyorum.
Çok tuvaletim geldi ya. Ay. Arkadaşlar artık düşman öldürmem gerek sadece. Yusuf gittiği için. Yusuf dükkana gidecekmiş. O yüzden Yusuf'un gitmesi gerekiyordu. O yüzden yapabileceğimiz bir şey yok. Ya beleşçiye bak ya. Bak bir tane kişi şu B'yi alayım. Oh tamam. Tamam ben şunu şuraya diye bıraktım. Oh. Birbirlerini öldürdüler zaten arkadaşlar. Veya şöyle yapalım, düşman öldürme değil de ilk dörde girebilirsem diye yapalım onu. Bir dakika arkadaşlar. Ay. Aa dur lan, arka plan değişti doğrusu. Arka planı görmedim. Hala Lumi'nin şeyinde olduğu için. Gibi olduğu için. Oğlum bu kupa kutusu niye gelmedi ya? Ben onu anlamadım. Tamam hazır olurum. Evet arkadaşlar şimdi efsaneviye geçiyorum. Surge alıyorum. Bunu da bitirirsem video bitecek. Uy oğlum acayip iyi olmuş bu arada bura. Yükleme ekranı acayip iyi olmuş arkadaşlar. Evet. Br ya beleşçi git lan burada.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Maalesef şey olmadı. İlk dörde giremedik ama botlar geliyor. İkide bir nedense botlar geliyor. Ve 40 kademe 800 kupayım bir de. Evet arkadaşlar, bu videoyu çekmekte çok sıkıntı yaşadım ama hepsi sizin için. Bu arada Navi Abdullah, yani Abdullah yeni kanal açtı. Onun da şeyin yorumlara yazacağım onu da. Videoyu yükledikten sonra onu da yazacağım adını. Uy, tek yedi adam. Evet arkadaşlar, kazanıyoruz zaten, ilk dörde girmiş bulunmaktayız ama. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Diğer videoları da izlemeyi unutmayın. Bugün 4 tane video gönderdim toplamda bu videoyla beraber. Görüşürüz.